Kahta ilçesi Yeni Mahalle Muhtarı Mehmet Yavaş, belediye tarafından Yeni Mahalle su şebeke hattı yenileme çalışmaları hakkında bilgi verdi. Geçtiğimiz hafta Kahta Belediye Başkanı İbrahim Yusuf Turanlı tarafından yerinde incelenen çalışmalar son hızla sürüyor. Başkan Turanlı, Kahta'da yaşanan su sorunlarını çözeceklerini belirtti. Muhtar Yavaş ise çalışmaların bitmesiyle mahallenin su sorununun çözüleceğini aktardı.
Yeni mahallemizde yıllardan beri su sıkıntısı vardı. Marangozcular sitesinden aynı mahallem gibi su sıkıntısı yaşıyordu. Su sıkıntımızı belediye başkanımız İbrahim Yusuf Turanlı'ya ilettik. Belediye başkanımız İbrahim Yusuf Turanlı talebimizi yerine getirdi. Allah'ın izniyle yeni mahallemizde su sıkıntıları çözülüyor. Başta emeği geçen belediye başkanımız İbrahim Yusuf Turanlı'ya ve ekibine yapılan bu çalışmalardan dolayı mahallem adına teşekkür ediyorum.